Şeref Bey'in karaciğer enzimleri toksik seviyede seyrediyor. 500'ün üzerinde.
Bu değerlerle anestezi alması mümkün değil. Ameliyat olabilmesi için değerlerini kontrol altında tutmak zorundayız. Bu sabah bir şansımız vardı ama
Şansımızı da kaybettik.
maalesef.
Leyla bir önerim var mı?
Yani kalbi çok yorduk. Ağır ilaç veremeyiz. Günde 3 kere N-asetil L-sistein vermeye başlamayı öneriyorum.
Uygun. Hep Yalçın'ın yüzünden. Hep Yalçın'ın yüzünden. Müsaade var mı?
Müsaade senin. Ama ne oldu bugün? Hiç kimse bir şey anlatmıyor. Eline ne oldu? Kaza mı?
Ha. Bir çeşit kaza işte.
Yani senin ağzından lafı almak o kadar zor ki. Niye anlatmıyorsun?
Zor bir gündü. Bir şeyler yaşandı. Bu kadarını bilmen yeter.
Annen senin gibi değildi. Sen bana çekmişsin. Ketumluğun, gözü karalığın.
Armut dibine düşermiş değil mi? Şimdi ameliyatını ertelemek zorunda kaldık. Bu bizim işlerimizi biraz zorlaştıracak, dürüst olmak gerekirse. Ama merak etme, halledeceğiz.
Ameliyat benim umurumda değil ki.
Nasıl diyeyim?
Ben buraya hayatta kalmak için gelmedim ki. Senin gönlünden çıkacak bir söze, beni affettiğini duymak için geldim.
Onu son gördüğümde hatıralarımdaki Yalçın Aygün'e daha fazla zarar verme demiştim. Durmasını söyledim. Ama o yine bildiğini okudu. Ve onunla ilgili iyi olan her şey aklımdan silinip gitti.
Leyla, babanı hatırlıyor musun?
Nereden çıktı şimdi bu?
Sen soruma cevap ver önce.
O zaman hiç unuttun mu diye sormam daha doğru olur.
Çünkü onu düşünmediğim tek bir gün bile olmadı.
Peki o zaman burada bu halde yatan senin baban olsa, seni utandıracak bir şey yapmış olsa bile yanına dikilip böyle konuşmaları hoşuna gider miydi? Kabullenebilir miydin bunu? Ben yapamıyorum çünkü. Yani ona dair güzel şeyler bir anda silinip gitmiyor öyle kolayca.
Biraz abartmıyor musun?
O zaman aynı soruyu sana sormam lazım Ömer. Çünkü anlaşılan o ki sen de en az Leyla kadar empatiden yoksunsun şu an.
Ben mi empatiden yoksunum? İstersen şöyle yapalım. Sen bana annemi sor. Ben de senin babanın benim annemin hayatını nasıl çaldığını anlatayım sana. Kim empati yoksunu kim değil o zaman konuşalım istersen ha. Olur mu?
Ömer tamam. Kusura bakma Berk. Biz düşüncesizlik yaptık. Gidelim.